Sevgili öğrenciler, Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda E harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. E sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük E sesi bir hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. E, E, E. Şimdi ise büyük E sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük E harfini yazmak için ellerimizi 4 kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. E, E, E.